Gardaşlar, nasılsınız? Kardeşler, ben boşandım ama siz boşanmayın. Ben acıyla öğrendim ama siz bunu acısız öğrenin. Bunları eğer bilseydim belki ben de boşanmazdım. Belki benim de hayatım farklı olurdu. Ama bilmiyordum. Kardeşler, bu beş şeyi sizinle paylaşmak istiyorum ki sizin hayatınız bu kadar acılı olmasın benimki gibi. Başlayalım. İlk şey ve en önemli şey, en önemli, hayattaki en önemli şey kendini başkalarından beklediğin gibi sevmeyi öğrenmen. Bakın çok kolay. Eğer annenden bekliyorsan, of keşke annem beni daha çok desteklese, daha çok böyle seni seviyorum dese ya da babam şunu yapsa keşke ya da kardeşim bunu yapsa. Bunları bekliyorsanız bu çok güzel bir işaret. Kendinize yani ipucu veriyorsunuz. Demek ki siz kendinizden onu bekliyorsunuz. Bakın ben size diyorum ki anneniz, babanız, kardeşiniz bunu yapsa bile, sevgiliniz ne, neyse işte kimden bekliyorsanız bunu yapsa bile siz yetinemezsiniz onunla. Çünkü bunu siz sadece kendinizden bekliyorsunuz. Mesela annenizden onu mu bekliyorsunuz? Daha çok destek versin mi istiyorsunuz? Kendinize destek verin. Demek ki siz bunu kendinizden istiyorsunuz. Kendinize böyle destek verin. Kendinizi kucağınıza alın böyle. Deyin ki ben seni seviyorum, seni destekliyorum, her şeyi yaparsın. Bunu söyleyin kendinize. Sevgilinizden size böyle oh, wow taşsın ya, çok güzelsin. Bunu demesini bekliyorsunuz. O zaman gidin aynaya böyle bakın kendinize. Wow, çok güzelim ya diye bu sözleri kendinize söylemeyi öğrenin. Kendinize destek vermeyi öğrenin. Kendinizi sevdiğiniz şeyleri vermeyi öğrenin. Kendinize sevdiğiniz şeyleri yapmayı öğrenin. Bir şey mi almak istiyorsunuz? Onu kendinize almayı öğrenin. Ve o zaman içinizdeki siz sevgiye dolarsınız ve gerçekten zaten gerçek sevgiyi kendinize çekmeye başlarsınız. Çünkü bu benim hatamdı. Ben şu an anlıyorum ki ben önce kendimi sevmiyordum. Hep başka birilerinden bekliyordum. Ama o sadece işaretmiş. Ve gerçekten bunu terapiden sonra anlayınca hayatım o kadar kolaylaştı ki kendime verdiğim sevgiyi, desteği, ilgiyi, her şeyi verdikten sonra zaten başka birinin bana verip vermemesi o kadar da önemli olmuyor. Bunu anladıktan sonra o kadar böyle free, o kadar böyle sevgi dolu bir hayatınız oluyor ki hayatınız, ya bakış açınız değişiyor. Ve o kadar güzel bir şey ki kardeşler, ben bunu dünyadaki bütün insanlara, en kötü düşmanıma bile dilerim. Bir kez olsa bile bunu hissetsin diye. Çünkü o kadar güzel bir duygu ki anlatamam yani. Lütfen deneyin. Hep aklınızda olsun. Sevgi dışarıdan gelmez. Hep içinizden gelir. Evet, bunu herkes söylüyor. Evet, bu o kadar böyle her açıdan duyduğumuz şey ki. Ama bu en önemlisi. Bu verdiğim küçük örneklerle başlayın. Kendinizi sevmeyi öğrenin. Kendinize sevgiyi böyle küçük şeylerden başlayın. Görün ki hayatınız nasıl değişecek. İkincisi, toplumun beklentilerini Edin ve kendinizi duymayı, dinlemeyi öğrenin. Kendi iç sesinizi açık, net bir şekilde duymayı öğrenin ki başka kimse sizin kafanıza karışamasın, düşüncenizi değiştiremesin, size böyle baskı yapamasın ve hiçbir önemi kalmasın. Bunu hatırlayın ki hayatınızda siz hep yalnız olacaksınız. Hayatınıza yalnız geldiniz ve yalnız gideceksiniz. Ve hep hatırlayın, zor günlerinizde o toplum var ya, toplum diyor ya size işte bunun böyle olması lazım, böyle böyle. Onlar sizin yanınızda olmayacak. Onlar size destek vermeyecek ve siz hep tek başınıza olacaksınız. O yüzden siz dinlemeyin onları. Onlar ne diyorsa dinlemeyin. İçinizi dinleyin. Onlar zor gününüzde yanınızda olmayacak. O yüzden onların düşüncesi hiç önemli bile değil yani. Keşke bunu ben de anlasaydım. Keşke bunu bilseydim. Ama kardeşler bakın, hayatım boyunca bana herkes dedi ki senin kocan böyle olması lazım, şöyle olması lazım. Annem babam hepsi toplum beklentileri var değil mi? Şöyle olsun, böyle olsun. Yok diyor, şöyle olsun. Şimdi olsa sen kimsin ya derim ama tabii ki o zaman küçüktüm, saftım, o kadar da özgüvenli değildim. Bilmiyordum hayatı. Ama şu an olsa ben kendim bilirim <laughs> derdim. O yüzden kardeşler, toplumu s**tir edin. Mesela eski kocam toplumun beklentilerinin hepsine böyle uyuyordu. Böyle oluyor ya, bir sürü liste nasıl olması gerekiyor. Böyle sosyal olması gerekiyor. Hmm, kariyeri böyle, şunu şu şöyle böyle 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 böyle. Yani toplumun evet işte bu işte diyeceği, onaylayacağı bir adamdı. İçimde bir ses hep diyordu ki yok ya bu değil. Amerika'ya geldim, hamile kalmadan önce bile bakın geldik, nikah yaptık, hamile olmak istemiyorum dedim. Neden? Çünkü hala bilmiyordum. O adam mı, o değil mi? Hala içimde bir ses vardı. Diyordum ki belki o değil. Ama o üniversitedeyken de vardı, önce de vardı ama hep susturdum. Çünkü kendi annem babam <laughs> bana böyle diyordu. Mesela annem bana diyordu ki, böyle bakıyordu bana, diyordu ki sonra, yani sen böyle çok güzel fıstıksın, böyle çok güzel bir kızsın diyemem. Normalsin. Belki böyle biraz sempatiksin diyordu bana annem. Kendi annem. Başka insanların anneleri benim kızım en güzel derdi. Benim annem eh işte derdi. Kendi annem böyle diyorsa ben nereden bileyim değil mi? Küçüklüğünüzden beri anneniz babanız hangi sesle konuşuyorsa, yani ne diyorsa o sizin kendi iç sesinize dönüşüyor. O yüzden <laughs> tabii ki onları suçlamıyorum. Geldi gitti, oldu bitti. Yani her şey geçmişte. En önemlisi şu an ben kendimi seviyorum. Ama babam da mesela diyordu ki şu an belli olmuyordur. Çünkü çok fazla güneş kremi kullanıyorum. Kararmaktan korkuyorum. Çünkü <laughs> küçüklükten beri hep kara kız, kapkara, Iy diye böyle iğrenerek böyle bana baktılar, tamam mı? Bütün benim akrabalarım, herkes, travmam vardı ve ah, babam bile, kendi babam bile böyle demiş. Bu kadar bembeyaz çocuk, yani adam benim ex kocam, onu diyor. Oo, bu kadar beyaz yakışıklı bir adam albinaya mı bakmış <laughs> diye böyle gülmüş yani. Ne, neyine bakmış ki? Ve annem bunu bana anlatıyor. Ve böyle bir ailede <laughs> büyüdükten sonra tabii ki özgüvenin olmuyor. Kendini sevmeyi bilmiyorsun. Hep böyle dışarıdan beklersin, değil mi? Ah, o yüzden siz öyle olmayın lütfen. Ne olursa olsun kimseyi dinlemeyin, içinizi dinlemeyi öğrenin. Ben şu an kendimi seviyorum. Kendi iç sesim o kadar böyle güçlü, o kadar net çıkıyor ki intuition, iç sesimi çok güzel algılayabiliyorum, dinleyebiliyorum. İnsanları artık dışarıdan bir kilometre uzaktan bile kokusunu alabiliyorum. Yani toksik bir kokuyu alabiliyorum. Ve artık insanları böyle tanıyabiliyorum. Kim ne, nasıl, ne istiyor falan. <laughs> Kim gerçekten içten konuşuyor, kim gerçekten samimi, kim fake. Bunların hepsini artık bilebiliyorum. Ve hiçbir şeye pişman değilim. Beni ben yapan geçmişim. Beni ben yapan bu yaşadığım olaylar. Ama <laughs> tabii ki bundan sonra bu kadar zor öğrenmek istemem yani. Bu kadar zor hayatı seçmem artık. Size bunu da demek istiyorum ki siz şu an değerlisiniz. Siz şu an her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. Çünkü ben hayatım boyunca düşünmüştüm ki ben ilk kötü bir tecrübe yaşamam lazım. Ondan sonra mutlu olmayı hak ediyorum. İlk önce böyle zor bir şeyi aşmam lazım. Ondan sonra güzel şeyi hak ediyorum. Hayır, eğer sizin de kafanızda bu inanç varsa lütfen anlayın ki siz şu an nasılsanız değerlisiniz. Siz şu an bütünsünüz. Siz şu an her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. Lütfen bunu unutmayın. Benim bilinçaltımda her şey nasıl oluşmuş, ben şu an arkaya bakarak nasıl olduğunu görebiliyorum. Annem babam beni dövüyordu sürekli ve annem özellikle çok fazla dövüyordu. Ondan sonra böyle çok sarılıyordu, öpüyordu. Seni seviyorum, sen benim güzel kızımsın, sen benim en inandığım çocuğumsun, evladımsın falan filan diyordu, tamam mı? Hep küçüklükten beri ilk önce dövüyordu, sonra seni seviyorum. İlk önce acı, sonra sevgi, ilk önce kötü şeyler, sonra güzel şey olduğu için kafamda oluşmuş ki ilk kötü şeyler <laughs> yaşamam lazım ki sonra mutluluğu hak edebileyim. İlk kötü şey yaşayayım ki sonra sevgiyi hak ediyorum. Algılamaya başlamışım ve bu her şey otomatikmen bilinçaltımda böyle kat kat olarak kalmış. Ah, ve ben bunu zor yolla öğrendim. O yüzden siz kendinize hatırlatın. Şu an değerlisiniz. Ben de anladım. Dedim ki Allah Allah, neden ben zor yolu seçmeliyim?
O yüzden kardeşler, bundan sonra ben kendime hatırlatmaya çalışıyorum. Şu an en güzeli hak ediyorum. E, benim işte ex kocam narsisti ee, deyip sürekli mağdur kalmak da istemiyorum. Çünkü öyle mağdur kalsam tekrar hayat bana onu gösterecek ve diyecek ki al işte kendini sevmeyi öğren. Ama ben şu an öğreniyorum. Şu an kendimi sevdim ve bundan sonraki hayatım mükemmel. Çok güzel olacağına inanıyorum. Zor yolu, yani zor böyle yaşamı seçmeyeceğim ben artık bundan sonra. Artık mutluluk, güzel bir sevgi, gerçek bir sevgiyi hak ediyorum. Çünkü ben kendimi gerçekten sevmeyi öğrendim. Kardeşler bakın, siz çok değerlisiniz ve bunu anlamanız için siz kendinize bunu göstermeniz lazım. Başka birilerinden beklemeyi bırakın. Bir sonraki şey, hayatının sorumluluğunu al. Tamam mı? Bunu öğrenmeniz o kadar önemli ki kardeşler. Evet, korkunç duyulabiliyor. Banka işleri nasıl yapacağım? Ay kendim bunu nasıl yapacağım? Aa! Diye korkabilirsiniz. Ama hatırlayın ki bu sadece kafanızda korkunç gözükür. Neden korkuyorsunuz? Çünkü bilmiyorsunuz nasıl yapmayı. Ve yapamadığınız için korkunç gözüküyor. Yapamadığınız için de yapmak istemiyorsunuz. Çünkü ay yapamıyorum aa! Diye işte egonuz sizi bundan kurtarmaya çalışıyor. Hep hatırlayın ki korku sadece kafamızın içinde. Ama gerçekten bunu yapmaya başladığınızda, bir şeyleri öğrenmeye başladığınızda, hayatınızda küçük şeylerden bile başlayın. Bir şeye sorumluluk alın. Bunu kendinize sadece dayanarak yapın. Kendi iç sesinizi dinleyerek yapın ve öğrenirsiniz ki güzel bir şey. Hiç korkunç bile değil. Kardeşler, korku aslında sadece bir yalan. Korku diye bir şey yok. Sadece kafamızda korkuyoruz. Ama gerçekten bunu yaşayınca korku bile kalmıyor. İlk adımı atlıyorsun, bir sonraki adımı görüyorsun. İlk önce her şeyi bilmem lazım, ondan sonra yok. Korku morku her şeyi kapatın, her şeyi yok edin, susturun ve yapın. Yaptıktan sonra anlayacaksınız ki korkulacak bile bir şey yok. Ben çocukken hep birileri benim için, hayatım için kararları aldı. Hep birileri bana bir şeyleri yaptı, tamam mı? Ve hiçbir zaman kendi ayaklarımda duran, sorumluluğumu tamamen kendi elimde alan olmadım. Ve <laughs> korkardım çünkü. Bunun için gerçekten pişmanım. Çünkü sorumluluk almak, kendi hayatınız için sorumluluk almak en önemli şey. Düşünmeyin ki aa benim durumum farklı. Yok. Durumunuz ne olursa olsun sorumluluk alabilmeniz lazım. Mesela çocukken dedim ya, işte hep birileri bana böyle fazla ilgi, fazla kontrol verdiği için ben hayatımın sorumluluğunu alamadım. Yani almayı bile öğrenemedim. O kontrolü böyle katı bir şey içerisinde beni tutmalarını sevgi olarak algılamışım. Çünkü ben gerçek sevgiyi bilmiyordum. Ailemde yani görmedim. Ama şu an kendimi seviyorum.
<laughs> Yani böyle büyüdüğüm için onun sevgi olduğunu düşündüm ve otomatikmen öyle birini aramışım. Beni koruyacak, ilgi gösterecek, bana bakım yapacak biri diye. Şunu bilmiyordum ki o bakım değil, o ilgi değil, o sevgi değil, o kontrol. Özellikle eğer narsist birine denk gelirseniz siz o konforlu bir hayat için özgürlüğünüzle ödüyorsunuz. Gerçekten acı bir şey. İlk başta anlamıyorsun, anlamıyorsun, anlamıyorsun. Sonra anlayınca yuh diyorsun. İki tür diskomfort var. Bir, kendi hayatın için kendi sorumluluğunu aldığındaki diskomfort. Çünkü her şeyi kendin yapmak zorundasın. Kendini öğrenmek zorundasın. Hayatının kararlarını kendin almak zorundasın. İkinci diskomfort, her şeyi başka biri yapıyor. Mesela eşin, mesela sevgilin. Şunu alıyor, hem bunu alıyor, hem banka işlerini yapıyor, hem bunu yapıyor, hem evini ödüyor. Ama kontrol yapıyor. Sana özgür bir birey olarak bakmıyor, malıymışsın gibi bakıyor ve seni hep kontrol ediyor. Küçük şeyleri bile kendisi yapmış ki sen öğreneme, öğrenme ve kendini hep düşün ki ay ben bunu yapamam, ay diye kork. Sonuçta ne oluyor? Sen hiçbir şey yapamıyorsun. O sana her şeyini hallediyor. Sen özgürlüğünle ödüyorsun. Çünkü birey olarak kabul etmiyor. Senin istediklerin çok da önemli değil. Çünkü sen kimsin ki gibi algılanıyorsun. Ama bu şeylerin hepsini o kadar böyle sevgi şeyine örtüyor ki sanki sevgi gibi gözüküyor. Sanki ilgi gibi. Böyle geliyor, kurtarıyor. Sen yapamadığın şeyi yapıyor, yardım ediyor, bir şey oluyor. O senin gözünde şey olarak gözükmeye başlıyor. Wow, beni kurtardı, aa, bana yardım etti, beni seviyor diye. Aslında onu kontrol etmek için yapıyor. Narsist gibi insanın eline düşmemek için her şeyi kendiniz yapabilmeniz. Evlisiniz, çocuğunuz mu var? Kendi işiniz de olmalı, kendi bir şeyiniz de olmalı ki eğer bir şey olursa kendi ayağınızda durabiliniz. Ne olursa olsun durum hiç önemli değil. Dünyanın neresinde olsanız olun kendi ayaklarınızda durabilmeniz lazım. Sorumluluğu elinize alabilmeniz lazım. Ve bu diskomfort o kadar iyi hissediyorsun ki kendini. Mesela artık her şeyi kendim yapıyorum. Ama eğer siz hala toksik bir ilişkideyseniz, hala böyle bir durumdaysanız küçük şeylerden başlayın. Önce banka işlerini mi kendiniz halledemiyordunuz? Gidin kendiniz halledin. Örnek yani gidip bir şeyi mi alamıyordunuz? Gidip onu alın kendinize. Ya da mesela bir işi mi onsuz yapamıyordunuz? Tek başınıza öğrenin. Nasıl yapıyor? Nasıl? Kim? Nasıl bu? U, u. Her şeyi kendiniz öğrenin. Evraklarınızı halletmeyi öğrenin. Her şeyi, her şeyi böyle yavaş yavaş küçük şeylerden başlayın ve küçük şeyler yaptığınızda bile birini arayıp bir şey yapmanız lazım değil mi? Söylemeniz lazım. Onu bile yaptığınızda kendinizi tebrik edin. Ben yaptım ya. Ben yapabiliyorum. Ben sorumluluk alabiliyorum. Onsuz da hayatıma devam edebiliyorum. Kendinizi tebrik edin. Çünkü siz her şeyi yaparsınız. Ben şu an aynı şekilde küçük şeylerden başladım. Artık vergilerimi kendim hallediyorum. Ayrı bir banka hesabı açtım. Her şeyi artık kendim hallediyorum. Evraklarımı kendi elime aldım. Avukat buldum. Her şeyi yani yapıyorum ve diyorum ki oha Yuh yani ben bunu yapabiliyor muydum diye şoke oluyorum yani. O kadar güzel bir duygu ki, o kadar böyle inanılmaz bir şey ki her insanın bu hmm, güzel bir özgürlüğün, sorumluluğun, kimseye bağımlı olmayan bir durumu tatmasını isterim. Herkese. Dört. Sürekli kendinizi açıklamak zorunda kalıyorsanız bu sevgi değil. Gerçek sevgi, gerçek arkadaşlık, gerçek bir ilişkide insan yüzlerce, binlerce, yüz binlerce kez açıklama yaptırtmaz. Açıklama yapmadan anlar. Sürekli neden kırıldığınızı anlatıyorsanız, neden böyle hissettiğinizi anlatmak zorunda kalıyorsanız bu sevgi değildir. Çünkü sizin düşündüğünüz, sizin hissettiğiniz şeyler geçerlidir. Yani normal bir şey. Sizin kırılmanız normal bir şey ve siz neden kırıldığınızı anlatmak zorunda değilsiniz. Kırıldınız mı? Kırıldınız, tamam. İnsan kabul etmeli ve bir daha böyle bir şey yapmamalı. İşte neden kırılıyorsun? İşte çok fazla duygusalsın diye tekrar suçu kendinize atıyorsa bu kötü bir manipülasyon ve buna ben düşünüyordum ki belki daha güzel anlatırsam anlar beni, belki değişir, belki şunu yapar. Onlar için hedef anlamak değil, haklı çıkmak. Onlar sadece haklı çıkmak istiyor. Bunda sizin de düşüncenizi böyle değiştirmek istiyor ki o haklı çıksın. Yok öyle bir dünya. Düşünün ki şu an nerede ve kiminle siz açıklama yap. Ne olursa, hangi alan olsa bile olsun, açıklama yaptırtıyorsa gerçek arkadaşlık değil. Çünkü kardeşler, açıklama yapmak o kadar yorucu bir şey ki, enerjini o kadar çok fazla alıyor ki anlatamam yani. Ee, çok şükür şu an ben kimseye açıklama yapmak zorunda değilim. Ve son şey sınır koyma. Sınır koymayı öğren ve suçluluk hissetme. Koyarken hep suçluluk hissediyoruz. Belki kötü hissetti o insan. Aa belki yanlış söyledim diye. Yok öyle bir şey. Eğer kendimizi seviyorsak, kendimize saygı duyuyorsak hep sınırlar koymayı bilmemiz lazım. Yapmak istemiyor musunuz bir şey? Söyleyin. Yok istemiyorum. Ve açıklama bile yapmak zorunda değilsiniz. Yapmak istemiyorum işte şunun için, bunun için, çünkü böyle, çünkü şöyle. Yok. Hiç yapmak zorunda değilsiniz. Ve ben ve bu benim en büyük hatamdı. En büyük defalarca yaptığım şeydi. Kimseye hayır diyemezdim. Ama öğrendim sonunda. <laughs> Düşünürdüm ki işte o insanı kırarım ya da ya belki beni sevmez, ya beni terk eder diye korkardım. Ama tekrar ilk şeye dönüyoruz. Kendini sevmeyi öğrenirsen bunların hepsi önemli kalmayacak. Çünkü korkmazsın artık. Sevmezsin, bunu anlamasın, s**tir git dersin artık. Sınır koymazsanız kendinizi terk etmiş olursunuz. Ama hatırlayın ki kendiniz en önemli insansınız hayatınızda. Kardeşler, bazı şeyleri söylemek zordu yani. Benim için zordu bunları anlatmak.
Çünkü eskiden ne kadar aptal olduğumu kabul etmem gerekiyordu değil mi ilk başta? Ve dürüstçe bakabilmek. O yüzden siz de böyle şeylerden kaçmayın. Kendinize her şeyi dürüstçe söylemeyi öğrenin. Tamam mı? Gerçekten sorumluluktan kaçıyor musunuz? Söyleyin kendinize. Evet kaçıyorum deyin. Otomatikmen her şeyi böyle gözü kapalı yaşamayın yani. Benimki gibi olmasın. Ben bunların hepsini otomatikmen bilinç altımdan bilinçsizce yaptım bunları. Ama şu an anlıyorum. <laughs> Şu an gözlerim açılıyor. O yüzden siz yapmayın. Benim yaptığım yeter yani çünkü değil mi? Siz bu acı yolu geçmeyin. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.